Değerli arkadaşlar, herkese selam. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sözleşmeli öğretmenlik ön başvuru sürecinin artık sonuna geliyoruz. 5 Mayıs saat 16 itibariyle başvurular sona erecek. Biz de bu videomuzda sizden sık gelen bir soru var. Onun cevabını bulmaya çalışacağız. İlk öncelikle şu ekranımızı bir açalım. Başvuru ekranımızın ikinci bölümünde genellikle sık soru gelen bir bölüm yer almakta. O da şurası. Mezun olduğunuz bölüme giriş tarihi ve mezuniyet tarihi. Aynı şekilde pedagojik formasyon belgenizin tarihi ve sayısı. İlk önce burayla alakalı bir cevap bulmaya çalışalım. Mezun olduğunuz bölüme giriş tarihimizi nereden öğrenebiliriz? Arkadaşlar, ÖSYM'nin aday işlemleri bölümüne geliyoruz ve ilk ana sayfa ekranını açıyoruz. Buradan E-Devlet'te giriş yap diyoruz. E-Devlet'te giriş yaptıktan sonra eğitim bilgilerim kısmına buradan geliyoruz ve sonrasında ise bizi böyle bir ekran karşılıyor. Eğer ki eksik bilginiz varsa, mesela bende sadece lise bilgisi görünüyor. YÖKSİS'ten güncelle diyoruz. Güncel bilgiler geldikten sonra bakın burada YÖKSİS'ten aldığı 2001 9. ayın 19'unda kayıt tarihi, 7. ayın 8'i 2005'te de mezuniyet tarihi olarak görünüyor. İşte mezun olduğumuz bölüme giriş tarihimizi buraya, mezuniyet tarihimizi de buraya gün, ay, yıl şeklinde yazıyoruz. Burada ikinci bir soru da şu şekilde geliyor. Mesela ben dikey geçiş yaptıysam buraya hangi tarihi yazacağım? Bakın burada uyarı bölümünde zaten bunun bir açıklaması var. Başvuru yaptığınız branşa esas teşkil eden bölüme başladığınız veya geçiş yaptığınız tarih yazılacaktır. Bir bölümü bitirdiniz, sonra geçiş yaptınız. İşte o geçiş yaptığınız tarihi buraya yazacaksınız. Mezuniyet tarihi zaten diplomanın üzerinde yer alıyor demiş olalım. Bu kısımla alakalı aşağı bölümü nasıl yapacağımıza dair bir video daha çekeceğiz. Şimdilik dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.